Artık taktığınız normal kulaklıklar tarih oluyor. Şu an gördüğünüz kulaklık yeni nesil küpe kulaklıklar. Kulağınıza taktığınızda bir küpe, bir aksesuar gibi duran ama telefon görüşmeleri yaparken, gürültülü ortamlarda müzik dinlerken ve karşı tarafla konuşurken üst seviye bir ses kalitesi sunuyor. Büyük bir artısı müzik dinlerken hem müziği hem de karşınızdakini aynı anda duyabiliyorsunuz. Silikon yapısı taktığınız an kulağınızın şeklini alıp rahatsız etmiyor. Daha canlı ses deneyimi için kulaklıklarda on nokta sekiz milimetrelik çift mıknatıslı sürücüler var ve bu kulaklıklar tek şarj ile beş saat kullanım, kutuyla beraber tam otuz saat kullanım sağlıyor. Aynı anda çift cihaza bağlanabiliyor. Yani hem telefonunuza hem de bilgisayarınıza aynı anda bağlanabiliyorsunuz. on iki derecelik bir açıyla kulağınızın kıkırdağını tamamen sarıyor ve bağlantı hızı olarak Bluetooth beş nokta dört bağlantısını, dayanıklılık olarak ise I P X dört sertifikasını barındırıyor. Yani ter, su ve toza karşı ekstra dayanıklı yapıya sahip. Environmental Noise Cancellation özelliğiyle telefonla konuşurken çevre gürültüsünü karşı tarafa yansıtmıyor ve çok net görüşmeler yapabiliyorsunuz. Ayrıca kulaklık ile telefondan uzaklaşsanız dahi tam on metreye kadar serbest kullanım sağlayabiliyorsunuz. iOS ve Android tüm telefonlarla uyumlu bu kulaklığı telefon uygulaması üzerinden tüm kontrollerini sağlayabiliyorsunuz. Eğer siz de bu yeni nesil kulaklığı almak istiyorsanız Instagram profilimdeki linke tıklayıp Reels ürünleri kısmından Q C crossky C otuz kulaklığa ulaşabilirsiniz. Çok değişik bir şey yapmışlar, kesin bakın derim.